Zehra abla, bizim Zehra abla mı? Rize'deki Zehra abla. Vallahi de çok enteresan bir ablamız. Zehra abla iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Kurtuluş abi böyle yaslandım, kusura bakma. Öyle mi? O zaman şöyle yapayım abi. Zehra ablacığım.
Efendim evladım.
Zehra abla Rize'den arar bizi. Ara sıra arar. Vallahi yine nasıl düşürüyorsun? Hayret ediyoruz.
Ablan kurban olsun.
Allah ablam benim.
Alıştım sırrını da evladım var oraya.
Evladını arıyormuş gibi arıyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Yani herhalde bana demişsindir diyorsun.
O kurban olsun ablan gözlerine. O kadar güzel gözler. Bir şey diyeyim mi sana?
Ablam.
Bunu bil.
<laughs> Açıyor.
Gerçek evladım gibi seviyorum seni.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Heh. Heh.
Ablacığım.
Heh.
Ya bir gün programa gelsene sen.
Kalktım ayağa geliyorum.
Ne diyor?
Geliyorum.
Vallahi. Ya bugün de gel. Tamam bugün de gel. Ama bir gün gel, vallahi gel, bekleriz.
Vallahi geliyorum.
Rize'de değil misin abla sen?
Tamam, tamam. Başım üstüne evladımı göreceğim de.
Vallahi teşekkür ederim. Bak bugün çok güzel konuklarımız var.
Var.
Var mı sorun? Soru sormak ister misin?
Var.
Evet.
Şimdi ben bugün filmlerini izledim.
Harika. Bir kişi gitmiş.
Televizyona gittim, vizyona.
Nereye gittin abla?
Pardon, sinemaya gittim, vizyona.
Ha tamam, televizyona gittim deyince.
Heh. Rize'ye gittim, Rize'ye, vizyona gittim. Eyvah eyvah.
<laughs> Beğendin mi filmi?
Hem ağladım hem güldüm oraya.
Beğendin mi filmi?
Çok beğendim ya. Bunlar sanatçı doğdu herhalde.
Ne oldu?
Bunlar sanatçı doğdu analarından. Böyle güzel mimiklerine bakayım, hareketlerine bakayım, dikkat ettim. Böyle bir şey olamaz, böyle oyuncu.
Ama zaten oyuncu.
Yani. Anlatılmaz ya. Ata Demirel. Böyle bak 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 gözlerine bakayım. Bugün var ya, hayran kaldım. Hayran kızımla beraber izledim. Artık vermeyeyim, millet gitsin. Bu kadar güzel bir film olamaz.
Zehra abla, bir günde Karadeniz'e çeksinler ister misin bir Karadeniz filmi?
Efendim.
Bu ekip, böyle ekip.
Ay, vallahi ben olacağım o zaman. Figüran korsunuz beni onda da.
Oynatırlar seni, niye oynatmasınlar tabii ya, seve seve.
Heh. Ay kurban olsun ablan gözlerin. Ay evladım.
Benim gözlerim mi, senin gözlerin? Benim gözlerim. Bir dakikamız kaldı.
Ata Demirel çok güzel mimikleri, hareketleri, Demet Hanım öyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani kahkahaya boğulduk bugün.
Ne güzel, harika, çok
Sağ olun.
Çok, çok güzel, çok güzel.
sevindik.
Teşekkür ederiz.
Herkese, bütün dünyaya, yurt dışına da ilan ediyorum. Herkes gitsin.
Teşekkür
Sağ olun.
Herkes gitsin.
ederiz.
Çok
Sağ olasın.
Açık
naziksiniz.
Sağ olasın.
vermeyeyim. Ama düğüne geleceğim, o kadar diyorlar, düğüne geleceğim.
Ha, düğüne geleceksin.
Heh, o şey, Çok açık vermeyeyim de.
Finalini söylüyor.
Ha, filmin finali.
Ha ha ha.
Bir tek ben mi
Filmin finalini söylüyor.
Ha.
duyamıyorum ya acaba? Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Ya bak Beyaz şimdi bu program var ya, yurt dışından, yurt içinden, yurt dışına benim Nadir Meltem çifti yeğenlerim var.
Ablam söyle. Ha.
Onlar bile oradan yenge, İngiltere'den ta izledik yenge değil. Çok güzel. Beyazlar sen bir bütün oldun değil, ana evlat gibi. Yani herkese teşekkür ediyorum destekleyen. Ya Çayeli'nin Zehra teyzesi oldum. Zaten çok severdi ben herkes de. Şimdi değil şey, Beyaz Show işte bilmem ne Zehra teyze.
Ben daha cümlenin başındayım. Daha oradan. Peki Zehra ablaya teşekkür ediyorum.
Fan grubumda var Beyaz.
Karadeniz'e buradan selamlar, sevgiler. Biraz sonra konuşalım. Reklam zamanı geldi.
İyi hadi peki.
Daha hiç bu tarafa daha konuşamadık yani şöyle. Evet. Birazdan filmin içine biraz girelim çıkalım. Çok güzel röportajlarımız var.
Aşkım, canım benim hala mı sulanıyor?
Onları izleyelim. Bu arada Kurtuluş abi yolcu edeceğiz. Ona büyük bir alkış alalım. Teşekkür ederim. Reklamlardan sonra beraberiz.